Benim düşmanım Ersoylular.
Bizim hasmımız konsorsiyum. Konsorsiyumla ilgisi olan herkes.
Haşmet Gürkan'ın kızı var Halide. O da hasmımız mı?
Baba.
O hasmımız değil ama zaafımız da olmamalı.
Ali Rıza.
İnsan yükseğe tırmandıkça gözüne kibirden bir perde iniyor. Kimse sana dokunamaz. Kimse üzemez. Kimse canını yakamaz zannediyorsun. Bir daha kibre kapılmam zannettim.
Ben bir karar verdim.
Benim için önemli olan tek şey sensin Halide.
Cezasını keseceğim ihanet senin ihanetin olacak.
Halide çık oradan.
Durun.
Halide!
Arıza yeni bölümüyle Pazar Show T V'de.